Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dynamike'ı alıyoruz abi. Evet, Dynamike'ı alacağız. Şu anda 1997 kupayım. Yani bu maçı alacağız şimdi. Bu arada yanımda okul arkadaşım var. Hemen öldürdüm. Dur dur, alacağım ben onu. Aa, robot. Öleceğim kanka, 2-1. Gel artık. Kanka ben öldüm, 20 can. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kutu kasıyorum kanka. Altılığı nasıl alırım? Alamam ben altılığı. Kaç, kimin fikriydi o? Bu neydi ya? Aa, öldüm kanka ya. Hadi abi. Yaparsın abi, yaparsın. 5, 4. Hayır, ölme ölme ölme. 2, 1. Adamsın kanka. Kanka beleşçilik yapalım. Oha, 13'lük kaç. Kim kaçıyor oğlum? Dur abi şurada abi. Bizi var ya çok kötü yapacaklar. Kim kötü yapıyor oğlum? Aa, kaç. Ölünür mü ya? Neyse arkadaşlar. Aldık. Artı bir alamadık. Bakın. 98 kupa ne ya? 97'ymiş. Of abi, böyle iş olur mu ya?
Somebody order a knuckle sandwich?
Allah Allah abi ya. Hemen kanka. Aa, oyundan çıktı. Kanka oyundan çıktı. Bu görevi tek başımıza yapmalıyız arkadaşlar. Fark ettiyseniz her videoda kekeliyorum. Bunu bilerek yapmıyorum, tamam mı? Alacağız alacağız alacağız. Ortaya da.
Bas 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 bas. Sıkmıyor sıkmıyor bas. Oğlum yürüsene ya. Kaç abi kaç. Aa, abi ya şansa bak, hadi 2 kupa lazım bana ya. Dynamike alacağım. 19 8 7. Hadi abi. Çık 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 çık. Kaç kanka kutu. Ama biz alamayacağız bunu ya. Enerjiye bak abi. Kaç kaç. Kaçamadım abi ya. 12. Kaç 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 kaç. 8 7 6 5 4 3 2 1 hadi. 1 1 1 1 1. Adamsın. Alırım alırım alırım. Alırım diye düşündüm, alamadım abi ben. Abi canı çok az kalmıştı, alıyordum ya. -3 yedik iyi mi ya? Ben bugün aha kanka oyuna girmiş. Biraz önce çıktım. Abi 95'e düştük abi ya. Şansa bak. Yusuf'u bekliyorum ya. Yusuf gelsin de bir basalım kanka abi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bu sohbeti neden sessiz alıyor bu ya? Kanka bu maçı alacağız ya. Benim o Dynamite'ı alacağım bugün ben. Video bir saat bile olsa ben o Dynamite'ı alacağım abi. Kafaya koydum ben. Gel kanka gel gel gel. Sen alırsın adamsın. Bas bas bas. Kanka Piper. Boş. Crow var. Bas bas bas.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Hadi. Alacağız arkadaşlar. Aha şimdi bittiniz. Hadi. Aldı aldı beleşlik. En sevdiğim iş.
Aa, kaç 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 kaç. Kaçamadım ya. Son anda ulti doldu ya arkadaşlar ya. Hadi abi. Allah her şeyi Yusuf yaptı ha. Abi birinci olacağız ya. Ben kafaya koydum.
So little time.
Burada birileri vardı. Lan kaç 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 kaç. Öyle işin var ya ya. Abi 2 dakikada gidiyorum ama ya. Ayıp oldu çocuğa, alırsın alırsın. Aa. 11, 1. Aa, kanka biz şimdi robotla uğraşamayız. Öldü. Ben bittim. Ya dedim size. Aldık abi, aldık. Aldık. Yeni karakter geliyor arkadaşlar. Dedim size. Alacağız dedim size. Geldi Dynamike. Dynamike geldi be. Hemen alalım şunu Dynamike. O da girip girip çıkıyorsun kanka sen de ya. Şimdi bir daha gelir. Hayır. Neyse ilk maçımıza giriyoruz arkadaşlar şimdi. Bence elmas kapmaca girelim. Dynamike'la. Dediğim gibi bir tek karakter açılımlarını göstereceğim size arkadaşlar. Üf, ben şunu deneyeceğim ya. Uçmuyor. Ben neden sonu başaramıyorum arkadaşlar ya. Üf, bombaları yağdır abi. Abi dibimde patladı. Yağdır bombaları adam. Abi şunda çok var. Aa, bir varmış abi, ben bir yaşımda gittim oraya. Abi gittik. Hadi adam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. En iyi oyuncu gitti, en iyi oyuncu gitti. Alırız intikamı, alırız intikamı. Kanka Baller sen kaç, geliyor. Adamsın. Güzel kaçtı, güzel kaçtı ama öldük. Üf, alacağız alacağız.
Dun dun dun. Bas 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 bas. Al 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 al. Oğlum sen boşuna geliyorsun ha. Yürek yedim oğlum ben. Yürek yedim lan. Yürek yedim lan. Bu arada Dynamike de benim çok sevdiğim bir karakter değildir. Hani öyle böyle değildir. Öyle böyle değil. Neyse. Maç bitti, aldık abi. Güzel Dynamike'di arkadaşlar. Bak bir daha girmiş ya. Vallahi girip girip çıkıyorsun kanka sen de. Neyse arkadaşlar, bir şeylere bakayım ben. Poco'nun yükseltmesini yapsak mı ya? Ama Rosa'nın yaparım ben. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şeyi inceledik. Neydi bu? Dynamike. Dynamike. Güzeldi. Benim çok sevdiğim bir karakter değil ama güzeldi. Bugün o karakterle kapatışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Umarım like atmayı ve abone olmayı unutmamışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Bye bye.